Merhaba arkadaşlar, Birebir Biyoloji YouTube kanalında Süleyman Hoca ile birliktesiniz. 9. sınıf konularından en son inorganik bileşikleri işlemiştik. Bugün organik bileşiklere geçiyoruz. Organik bileşiklerden birincisi karbonhidratlar. Organik bileşiklerin genel özelliklerine değinirsek, birincisi yapılarında karbon ve hidrojen birlikte bulunur. İnorganikleri işlerken demiştik ki yapılarında karbon ve hidrojen atomları birlikte bulunmaz demiştik. Ayrıca yapılarında oksijen, azot, fosfor, kükürt gibi maddeler, elementler de bulunabilir. Canlılar tarafından üretilebilirler. Zaten bu yüzden bunlara organik diyoruz. Canlıların üretebildiği maddelere organik, üretemediği maddelere de inorganik bileşikler diyorduk. Monomerleri vardır. Sindirilerek kana ve hücreye geçerler. Tamamı için değil ama bazılarının monomerleri var ve sindirilmeleri gerekir. Enerji verici olarak kullanılırlar. Zaten enerjiyi sadece organik bileşiklerden üretiyoruz. Bunlardan da protein, yağ ve karbonhidratlardan enerji üretiyoruz. Bunların dışındaki hiçbir besinden enerji üretemiyoruz. Organik ya da inorganik. Yapıcı onarıcıdırlar diyoruz ikincisi. Yapıya katılırlar. Ve üçüncüsü düzenleyicidirler. Yani enzimlerin, hormonların yapısına katıldıkları için bunlara düzenleyicidir diyoruz. Burada monomer ve polimer kavramlarına değiniyoruz. Organik moleküllerin bileşenlerine monomer diyoruz. Monomerler ucuca eklenerek polimerleri meydana getirecek. Polimer ise monomerlerin dehidrasyon senteziyle, organik monomerlerin dehidrasyon senteziyle birleşerek oluşturdukları büyük moleküllere ise polimer diyoruz. Bakın yan tarafta polimer ve monomerlerin örnekleri var. Protein bir polimerdir. Çok sayıda amino asidin ucuca eklenmesiyle meydana gelir. Monomerleri amino asittir. Yağlar polimer oluşturmayan büyük moleküllerdir diyoruz. Yağlar polimer oluşturmaz. Fakat yağ asitleri ve gliserol dediğimiz moleküllerin birleşmesiyle oluşan büyük moleküllerdir. Burada nişasta, selüloz, glikojen hatta kitini de sayabilirdik. Bunlar polimerdir. Bunlar glikoz moleküllerinin birleşmesiyle oluşurlar. Maltoz, sükroz ve laktoz bunlar polimer değil, bunlar disakkarit diyoruz. Fakat bunlar da yine organik monomerlerin, monosakkaritlerin birleşmesiyle oluşuyor. Arkadaşlar burada dehidrasyon sentezi ve hidrolize değineceğiz. Dehidrasyon sentezi iki ya da daha fazla organik monomerin aralarından, bir kelimesi yanlış yazılmış, aralarından su çıkararak birleşmesi olayına dehidrasyon sentezi diyoruz. Yani organik polimerler oluşurken monomerler birleşir, birleşirken aralarında bağ kurarlar ve bağların kurulma bölgelerinden su açığa çıkar. Buna dehidrasyon sentezi diyoruz. Dehidrasyon sırasında enerji yani ATP harcanır. Hidroliz, organik polimerlerin su alarak monomerlerine parçalanması olayına hidroliz diyoruz. Zaten hidrosu liz de parçalamaktan geliyor.
Hidroliz sırasında ise enerji harcamıyoruz. Yani biz sindirim kanalımızda besinleri sindirirken polimerler arasındaki bağları koparabilmek için, polimerleri monomerlere dönüştürebilmek için enerji harcamıyoruz. Fakat hücrelerimizin içinde protein sentezlerken ya da karaciğerimizde glikojen sentezlerken enerji harcıyoruz. Bakın yan tarafta bir şekil görüyorsunuz. Basit organik maddeler diyor. Ne olabilir bunlar? Yani monomerler. Glikoz gibi, amino asit gibi, yağ asidi, gliserol gibi basit organik maddeler. Bunlar aralarında bağlar kurarak birleşiyorlar ve bu esnada su çıkışı görülüyor. Dışarıya su çıkıyor. Yani monomerlerden polimerler oluşurken enerji harcanır ve su çıkışı görülür. Polimerler monomerlere dönüşürken su girişi görülür fakat enerji harcanmaz diyoruz. Organik maddelerden birincisi karbonhidratlar. Yapısında karbon, hidrojen ve oksijen atomları bulunur. İstisnai olarak bakın yan tarafta görüyorsunuz. Polisakkaritlerden kitinde azot da bulunur. Canlıların öncelikli enerji kaynağıdır karbonhidratlar. Ne demek öncelikli enerji kaynağı? Hücrelerimiz enerjiyi öncelikle karbonhidratlardan üretir ve o karbonhidrat da hücrenin içerisinde bulunan glikozdur. Öncelikle hücrelerimiz glikozları kullanarak enerji üretir. Hücredeki glikoz bitince kandan glikoz çekilir. Kandaki glikoz azalınca karaciğerimizdeki glikojen glikoza dönüşür ve ondan enerji üretiriz. İlerleyen konularımızda göreceğiz. Yapıcı onarıcıdır. Yani karbonhidratlar yapıya katılırlar. Ancak düzenleyici değillerdir. Yani enzim yapısında, hormon yapısında karbonhidrat bulunmaz. Yapısında bulunan monomer sayılarına göre monosakkarit, disakkarit ve polisakkarit diye sınıflandıracağız. Bakın yan taraftaki şekilde bu sınıflandırmayı görüyorsunuz. Karbonhidratlar, monosakkaritler, mono bir demek, sakkaroz şeker demek, tek şekerler. Disakkaritler ise D2 sakkaroz şeker demek, çift şekerler demek. Yani iki tane monosakkarit bir araya gelecek ve bunları oluşturacak. Polisakkaritler poli çok, sakkaroz şeker demek. Bu da çok sayıda glikozun bir araya gelerek oluşturduğu karmaşık kompleks moleküller. Monosakkaritlerle başlıyoruz. Monosakkaritler 3 ile 7 arasında karbon atomu içeren bileşiklerdir. Kapalı formülleri CnH2nOn'dir. Bu ne demek? Glikozu biliyorsunuz C6H12 glikoz, fruktoz ve galaktozun kapalı formu. 6 karbona karşılık 12 hidrojen, 6 oksijen birleşmiş. Ya da riboz şekeri göreceğiz. O ne? C5H10O5. Yani ne demek? Her bir karbona karşılık 2 hidrojen, yine her bir karbona karşılık bir tane oksijen bulunur yapılarında.
Karbonhidratların monomerleridir. Karbonhidratlar monosakkaritlerin birleşmesiyle oluşur. Sindirimle daha küçük parçalara ayrılamazlar. Zaten monomer maddeler diyoruz. Karbonhidrat sindiriminde amacımız monosakkaritleri oluşturmak. Hücre zarından geçebilirler. Arkadaşlar sindirimin nihai amacı zaten besinleri hücre zarından geçebilecek hale getirmektir. Bunlar da hücre zarından geçebilirler. Karbon sayıları ve içerdikleri karbon atomlarının uzaydaki dizilişine göre adlandırılıyorlar. Birincisi 3 karbonlu ya da triozlar diyoruz. Bir tek örneği var bildiğim, o da fosfogliseraldehit. Bu molekül de doğada sadece fotosentez ve solunumda ara ürün olarak ortaya çıkıyor, sonra kayboluyor. Yani 3 karbonlu monosakkaritler doğada şunun yapısında bulunur, şurada bulunur gibi bir tespitimiz yok. Diyoruz ki solunum ve fotosentez tepkimelerinde ara ürün olarak oluşur ve sonra kaybolur. İkincisi 5 karbonlular yani pentozlar. Penta 5 demek olduğu için bunlara da pentoz diyoruz. Bunlar iki tane riboz ve deoksiriboz. Riboz, RNA ve ATP'nin deoksiribozsa DNA'nın yapısına katılır diyoruz. İlerleyen konularımızda bunların hepsini göreceğiz. Riboz ve deoksiribozdan hücrede enerji üretmiyoruz. Zaten birazdan göreceğiz. Karbonhidratlardan sadece glikozlardan enerji üretiyoruz. 6 karbonlu monosakkaritler ya da hegzozlar. Neden hegzozlar? Çünkü hegza 6 demek Latince'de. O yüzden hegzoz diyoruz. Kapalı formülleri C6H12O6'dır. Yani yapılarında 6 karbon, karbon, 12 hidrojen, 6 oksijen bulunur. Fakat açık formülleri farklıdır. Bu yüzden bu maddelere birbirlerinin izomeri diyoruz. Ne demek izomer? Kapalı formülleri aynı, açık formülleri farklı maddelere birbirinin izomeri diyoruz. Kapalı formül ya da açık formül ne demek? Bir maddenin yapısında hangi atomdan ne kadar olduğunu yazan formüle, yani şu gördüğümüz formüle kapalı formül diyoruz. Peki açık formül ne? Açık formül de bu maddeler bileşiğin neresinde? Bunu gösteren formüle de açık formül diyoruz. Şöyle bir glikoz çizersek burada 6 tane köşe var, görüyorsunuz bir altıgen. Her köşede bir tane karbon atomu olduğu anlamına geliyor. Ve yine köşelerde karbonlara bağlı hidroksiller ve hidrojenler var. Bu hidrojen ve hidroksillerin bağlanma yerleri farklı olduğunda bu üç farklı bileşiğimiz meydana geliyor. Bunlardan birincisi glikoz. Kan şekeri ya da üzüm şekeri de denir. Neden kan şekeri ya da üzüm şekeri de denir? Kan şekeri denmesinin sebebi kanımızda bulunan tek karbonhidrattır. İkincisi üzüm şekeri denmesinin sebebi glikozlar üzümün, balın, pekmezin yapısında tek tek bulunurlar. Yani bağ yapıp disakkaritlere ve polisakkaritlere dönüşmezler. Tek tek bulunurlar. Bu yüzden üzüm şekeri de diyoruz. Hücrelerin öncelikle enerji kaynağıdır. Yani hücreler önce içerideki glikozdan enerji üretirler. İçerideki glikozlar bitince kandan glikoz çekerler. Kandaki glikoz bitince karaciğerdeki glikojeni glikoza dönüştürüp onu kullanırlar. Bir insanın 100 mililitre kanında yaklaşık 70-110 miligram glikoz bulunur.
Bu ne demek? 100 mililitre kan yarım su bardağı kadar kan demektir. Bunun yapısında 1 gramın biraz altında biraz üstünde glikoz bulunur. Bu miktar 150-200 miligram civarına çıkarsa bu insanlarda şeker hastalığı göstergesidir. Sağlıklı insanlarda 150-200'e kolay kolay çıkmaz. Beynimiz enerji üretirken sadece glikozları kullanır. Dolayısıyla açlığı ilk olarak beynimizde hissederiz. Ayrıca Benedict çözeltisidir. Benedict çözeltisini glikozun bulunduğu bir ortama damlatırsak kiremit kırmızısı bir renk oluşur. Bu da ortamda glikozun varlığını gösterir. Ortamda glikoz yoksa bir renk değişimi olmaz. Glikozlar glikoprotein ve glikolipid olarak hücre zarının yapısına katılırlar. Yani proteinlerle birleşirse glikoprotein, yağlarla birleşirse glikolipid olur ve hücre zarının yapısına katılırlar. Bir diğer egzozumuz fruktoz meyvelerde bulunur ve meyve şekeri olarak adlandırılır. Tatlılık derecesi bütün karbonhidratlar içinde en yüksek olandır. Galaktoz sütün yapısında bulunur, süt şekeri olarak adlandırılır. Arkadaşlar burada bir not görüyorsunuz. Sindirimle alınan fruktoz ve galaktoz karaciğerde glikoza dönüştürülerek kana verilir. 11. sınıf sindirim sistemi konusunda göreceksiniz. Sindirim kanalımızdan toplanan kan öncelikle karaciğerimize gelir kapı toplar damarıyla. Karaciğer bu kanın içerisinde bazı ayarlamalar, bazı düzeltmeler yaparak tekrar dolaşıma verir. Ne gibi? Mesela zehirli zararlı maddeler vardır. Karaciğer bunları zehirsiz hale getirmeye çalışır. Burada görüyorsunuz fruktoz ve galaktozu glikoza dönüştürür, kana verir ya da depolar glikojen olarak. Disakkaritlere geldik. Disakkaritler diyoruz. İki tane hegzozun, yani diğer monosakkaritler değil sadece 6 karbonlular. İki tane hegzozun dehidrasyon sentezi ile birleşmesi sonucu disakkaritler oluşur. Ve hegzozlar arasında glikozit bağı kurulur. Glikozit bağını unutmuyorsunuz. Karbonhidratlara özgü bir bağdır. Disakkaritler ve polisakkaritler oluşurken monosakkaritler arasında glikozit bağı kurulur. Karbonhidratlara özgü bir bağdır. Bazen sorularda şaşırtma olarak monosakkaritlerin yapısında da, yani glikozun, fruktozun, galaktozun yapısında da glikozit bağı olduğu söylenir. Böyle bir şey yoktur. Glikozit bağı iki tane monomerin glikozit bağı iki ya da daha fazla monomerin arasında kurulan bağdır. Tek başına glikozun, fruktozun yapısında glikozit bağı bulunmaz. Disakkaritlerden birincisi maltoz. Maltoza arpa şekeri de denir. Bitkiseldir. Zaten arpanın yapısında bulunduğuna göre bitkisel. İkincisi sükroz ya da sakkaroz. Çay şekeridir. Bitkiseldir. Şeker pancarı ve şeker kamışının yapısında bulunur. Zaten biz şekeri şeker pancarından ya da şeker kamışından üretiyoruz. Üçüncüsü laktoz. Hayvansaldır ve sütün yapısında bulunur. Bazen reklamlarda falan karşınıza gelmiştir. Laktozsuz süt diyor. Yani yapısında şeker bulunmayan süt diye reklamlarda var, görmüşsünüz. Şekiller üzerinde görürsek iki tane glikozun birleşmesiyle maltoz meydana gelir. Glikozların birleşmesi dehidrasyon senteziyle gerçekleşir.
Glikozlar arasında glikozit bağı kurulur ve bir tane su açığa çıkar. Bir glikozla bir fruktozun birleşmesiyle sükroz ya da sakkaroz meydana gelir. Aralarında glikozit bağı kurulur. Bir tane su açığa çıkar ve bu olay dehidrasyon sentezidir. Bir glikozla bir galaktoz birleşirse laktoz meydana gelir. Glikoz ve galaktoz arasında glikozit bağı kurulur. Bir tane su açığa çıkar. Ve bu olay yine dehidrasyon senteziyle gerçekleşmiştir. Zaten görüyorsunuz üçünde de su çıkışı meydana gelmiş. Bir yerde su çıkararak tepkime gerçekleşiyorsa orada dehidrasyon vardır diyoruz. Son olarak polisakkaritlere geldik. Polisakkaritler çok sayıda glikozun glikozit bağlarıyla birleşmesi sonucu oluşan polimer maddelerdir. Bakın dikkat edin, çok sayıda glikozun diyoruz. Çünkü bütün polisakkaritler sadece glikozlardan meydana gelir. Diğer monosakkaritler polisakkarit yapısına katılmaz. 4 çeşit polisakkaritimiz var. Nişasta, glikojen, selüloz ve kitin. Kullanılan glikozun bir eksiği kadar su açığa çıkar ve bir eksiği kadar glikozit bağı kurulur. Polisakkaritler glikozların bağlanma biçimleri farklı olduğu için birbirinden farklıdır. Bakın aşağıdaki şekilde görüyorsunuz. N tane monosakkarit dehidrasyon senteziyle birleşmiş, polisakkaritler meydana gelmiş ve N sayısının bir eksiği kadar su açığa çıkmış. Yani burada 100 tane glikoz birleştirirseniz 99 tane su açığa çıkar ve 100 glikozluk bir polisakkarit meydana gelir. Burada 1000 tane glikozu birleştirirseniz bu defa burada 999 tane su açığa çıkar. Her zaman bir eksiği kadar su açığa çıkar. Yine bir eksiği kadar bağ kurulur. Yan taraftaki şekilde görüyorsunuz. Polisakkaritler 4 çeşit. İlk iki tanesine deposal diyoruz ya da depo polisakkaritler diyoruz. Bunlar nişasta ve glikojendir. Nişasta bitkilerde, glikojen de hayvanlarda depo edilen polisakkarit. Diğer iki tanesine yapısal polisakkaritler diyoruz. Selüloz ve kitindir. Selüloz bitkilerde hücre çeperinin yapısını, kitin ise mantarlarda hücre çeperinin yapısını ve eklem bacaklarda ya da böceklerde dış iskeleti meydana getirir diyoruz. Polisakkaritleri sırasıyla görürsek birincisi nişasta, bitkilerin fotosentez sonucu ürettikleri fazla glikozun depo şeklidir. Bitkiler fotosentezle glikoz üretirler. Bu glikozlar ihtiyaçlarından fazlaysa bunu depolarken nişasta şeklinde depoluyorlar. Suda az çözünürler. Buğday, arpa gibi bitkilerin tohumlarında, patates gibi bitkilerin gövdelerinde depolanır. Patates dediğimiz bitki çok iyi bir nişasta kaynağıdır. Ayracı iyot çözeltisidir. İyot çözeltisi nişasta ile temas ederse mavi mor renk oluşur. Yani bir ortamda nişasta var mı yok mu anlamaya yarayan madde iyot çözeltisidir.
İkincisi glikojen. Hayvanlarda, mantarlarda, arkelerde ve bakterilerde fazla glikozun depo şeklidir diyoruz. Hayvanlarda olduğunu unutmuyorsunuz genellikle. Fakat soru çözerken çoğunlukla mantarlarda, arkelerde glikojen depolandığını unutuyorsunuz. Suda çözünür. İnsanlarda karaciğer ve kaslarda depolanır. Yani fazla glikoz aldığımızda karaciğerimizde ve kaslarda depolanır. Az önce konuşmuştuk. Karaciğerde depolanan glikojen ihtiyaç halinde tekrar glikozlara dönüştürülüp kana verilir. Fakat kaslarda böyle bir şey yok. Kaslar depoladıkları glikojenleri kendi glikoz ihtiyaçlarını gidermek için kullanırlar. Yani kana vermezler. Üçüncü polisakkaritimiz selüloz. Bitkilerde ve alglerde hücre çeperinin yapısına katılır. Bitkilerde hücre çeperinin yapısına katıldığını unutmuyoruz, biliyoruz. Fakat çoğunlukla soru çözerken alglerde hücre çeperinin yapısına katıldığını unutuyoruz. Peki alg neydi? Alg protista aleminde bitki benzeri canlılara verdiğimiz isimdi. Doğada en fazla bulunan organik moleküldür. Bütün bitki hücrelerinde hücre çeperinin yapısını oluşturduğu için doğada en fazla bulunan organik moleküldür. Suda çözünmez diyoruz. İnsanlarda sindirilmeden dışarı atarlar. O yüzden besinlerimizin üzerinde çözünmeyen lif yazıyorsa, lif oranından bahsediyorsa burada kastettiği şey selülozdur. Selülozu sindirmeden dışarı atıyoruz. Bu anlamda önemli bir diyet besinidir. Diyet yapan insanlara lifli gıdalar önerirler. Bu lifli gıdalardan kastımız selülozun bol bulunduğu gıdalardır. Otçul memelilerin sindirim kanallarında ise diyoruz selüloz sindiren bakteriler vardır. Yani bir koyun gibi, keçi gibi, inek gibi bir hayvanı düşündüğünüzde bunlar da selülozu sindiremezler. Fakat bunların sindirim kanalında yaşayan bakteriler vardır. Bu bakteriler selülozu sindirir, karşılığında da o canlının vücudunu barınak olarak kullanır. Bu şekilde iki canlının birbirine karşılıklı fayda sağladığı birlikteliğe mutualizm diyoruz. Selüloz bizde sindirilmez fakat sindirim sistemimizin çalışmasını olumlu yönde etkiler, bağırsak tembelliğini engeller diyoruz. Son polisakkaritimiz kitin. Mantarların hücre duvarlarında ve eklem bacakların dış iskeletinde, bu eklem bacakların dış iskeletlerinde kalsiyum karbonatla birleşirler. Kalsiyum karbonat nedir? Kalsiyum karbonat evimizdeki çaydanlığın dibinde biriken kireçtir. Kitin kalsiyum karbonatla birleşerek sertleşir. Yapısında azot vardır. Konunun başında söylemiştik. Son olarak diyoruz ki kitin suda çözünmez. Arkadaşlar böylece karbonhidratları bitirmiş olduk. Bir dahaki derste yağları işleyeceğiz. Bir dahaki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.